Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah.
Bir alem düşünürüm ezan sesinde, bir alem ötenin çok ötesinde. Kimseler görmese gidip diz çöksem caminin bir köşesinde. Eserden müessire bir yol vardır. Aramakla bulunmaz. Ama bulanlar hep arayanlar olmuştur. Peki bulanlar nerede aradılar? Neyi takip ettiler? Şehrin kalbinden yükselen sesleri takip ettiler. Bulanlar bu seslerin izlerini takip edip Hazreti Bilal Efendimizin Kabe'de okumuş olduğu ezan sesini takip ettiler. Bu ezan sesi dünyada şehrin kalbinde yükselen sesler oldu. Bu sesler ölmüş kalplere ab hayat oldu. Bu sesler bütün ruhlara bir diriliş oldu. Şehrin kalbinden Ecdat Yadigarı Tekeli Mehmet Paşa Camii'nde Antalya Muratpaşa İlçe Müftülüğü olarak hazırlamış olduğumuz şehrin kalbindeki izlerden herkese selam ve sevgiler. Her bir taşı besmele ile konulan bu eser bin altı yüzlü yıllarda dönemin sadrazamı, Van Valiliği yapmış olan Silahtar Beyler Beyliği, diğer adıyla Nişancı Lala Mehmet Paşa tarafından inşa edilir. bin altı yüz yedide başlayan bu inşaat tam dokuz yıl sürer.
Şimdiki adıyla Tekeli Mehmet Paşa Camii olarak bilinmektedir. Bu eser kesme taş planıyla üç yarım kubbeden oluşan Tekeli Mehmet Paşa Camii'dir. Bu caminin toplamda üç kapısı vardır. Güney kapısı, batı kapısı ve doğu kapısı olmak üzere üç kapıdan oluşmaktadır. Aynı anda bin beş yüz kişi burada Allah'ın huzurunda saflara durur. Ecdadın yadigarı Tekeli Mehmet Paşa Camii'nin en büyük sırrına sizi götüreceğim. Dünyada hiçbir camide benzeri olmayan bir sırra götüreceğim sizleri. İçeri girdiğiniz zaman huzur sizi teslim alır. Ama başınızı kaldırın ve bakın. Caminin iç ve dış pencere alanlarındaki çini panolarda Münferice kasidesi baştan sona kadar yazılmıştır. Bu kasidenin örneği hiçbir camide yoktur. Pencere alanlarındaki çini panolarda yer alan kaside talik hat sanatıyla yazılmıştır ve hiçbir camide örneği yoktur. Başlıca şu konulardan bahsedilmektedir kasidede. Sıkıntıların ve zorlukların geçici olduğu, ilahi ikramların bereketli yağmurlar gibi arkası kesilmeden devam ettiği, kişinin takva bilinciyle kulluğu hakiki manada arzulaması. Zengin fakir herkesin Cenab-ı Hakk'ın kudret elinde olduğu, her şeyi yaratan Allah'ın elinde olduğu, dilediğine dilediğini verdiğini ve dilediğinden dilediğine aldığını ve bunun hikmetinin olduğu kaza ve kadere razı olmanın akıllı kişilerin kârı olduğu ve son olarak da Peygamber Efendimiz'e ve ehline, ashabına selatü selam getirilip dua edilerek tamamlanır. Tekeli Mehmet Paşa Camimizin avlusunda bulunan üç mezarın sırrından sizlere bahsedeceğim. Bu mezarların doksan beş yılında burada görev yapan bir hocamızın bizlere anlattığı şekliyle sizlere anlatmaya çalışacağım. Bir gün hocamız odasında camide istirahat ederken bir anda üç kişi, üç güzel görünümlü genç delikanlı karşısına çıkar. Ve onlar kendisine şu şekilde söylemiş hocamıza.
Bu mirasa sahip çıkın.
Bu mirasa sahip çıkın.
Bu camiyi, ecdadınızın bıraktığı bu yadigarı bırakmayın.
Bizim sizlerden isteğimiz sadece üç İhlas bir Fatiha. Ama sizler bu camiye, bu mirası bırakmayın. Ve hocamız bir anda uyanır. Uyku ile uyanıklık arasındaki bir zamandır. Ve derin derin düşünür. Bunlar kimdi? Bu üç kişi kimdi? Güzel görünümlü bu gençler, üzerinde beyaz elbiseli ve zamanla caminin restore çalışmalarında ortaya çıkar. Bakarlar ki caminin restore çalışmalarındayken bu kabirleri gün ışığına çıkar. Ve üç mezar derin bir uykuda da olsa ecdat nöbette olduğunu gösterir. Bu üç mezarın gizemi ve sırrı kendini korumaktadır. Bizler de kendilerine bir Fatiha, üç İhlas okuduk. Allah bizleri bu ecdadımızın miraslarına sahip çıkanlardan eylesin. Sırlarla dolu Tekeli Mehmet Paşa Camii'nin avlusunda yine sizlere yıllar önceki çalışmalarda, kazı çalışmalarında gün yüzüne çıkan ve Roma dönemine ait olan bir takım kalıntılar bulunur. İki adet sarnıç ve iki adet tandır mevcuttur. Asırlar öncesinde aslında burada yaşayan medeniyetin tandırda ekmek pişirdiği ve bu sarnıçlardan su çektiği bilinmektedir. O yüzden medeniyetler sabah kalkıp hazır bulduğumuz bir şey değildir. Efendim, şehrin kalbindeki izler programımızın ilk bölümünde Tekeli Mehmet Paşa Camimizi sizlere tanıtmaya çalıştık. Bu projemizin başta bizlere destek veren Antalya İl Müftümüz Aydın Yiman hocamıza ve Muratpaşa İlçe Müftümüz İshak Göksel hocamıza teşekkürlerimi arz etmek isterim. Sayın müftülerimize mesajlarını iletmek üzere sözleri onlara bırakıyorum.
Kıymetli kardeşlerim, Antalya ilimizdeki Osmanlı ve Selçuklu izlerini taşıyan ecdad yadigarı tarihi camilerimizin dijital tanıtımını ve korunmasını amaçlayan projemizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Emeği geçen tüm kardeşlerime teşekkür ediyorum.
Değerli kardeşlerim, Antalya Muratpaşa Müftülüğü olarak kadim şehrimizde bulunan Selçuklu ve Osmanlı medeniyetlerinin izlerini taşıyan camilerimizi dijital mecralarda tanıtmak için bu projemiz ile yola çıktık. Projemizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Bu projede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.